Sayın Bakan, sizi aldatıyorlar. Önünüze yalan raporlar getiriyorlar. Sizi bize karşı kışkırtıyorlar. Kırpılmış videoları önünüze koyuyorlar. Nasılsa bakanın vakti olmaz, konuyu inceleyemez, aslını bilmez ve bizim dediğimiz şekilde operasyona emir verir, düğmeye basar diyorlar. Sizinle üzerimize geliyorlar. Artık anlayın bunu. Eğer bütün olayları anlamak isterseniz birini gönderebilirsiniz. Hepsini anlatırım. Güvendiğiniz bir insanı, dürüst bir insanı. Sizi yanlış yönlendiriyorlar. Benim size acizane tavsiyem, tövbe edin, tövbe edin, bunlardan vazgeçin. Sonuçta hepimiz öleceğiz, Allah'a hesap vereceğiz. Ahireti unutmayın. Eğer siz tövbe etmezseniz, böyle devam ederseniz, benim gördüğüm şudur. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduğu müddetçe bu ülkede adalet kalmaz. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduğu müddetçe bu ülkede huzur olmaz. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduğu müddetçe polis insanlara güzel davranmaz. Süleyman Soylu ya bu ahlakını değiştirecek, tövbe edecek ya da Allah onu değiştirecek, başka türlü bu ülkeye huzur gelmeyecek gibi görünüyor. Süleyman Soylu bakan olduğundan beri sürekli operasyonlar. Herkes korku içinde. Süleyman Soylu İçişleri Bakanı olduğu müddetçe bu ülkede insanlar emniyette olamayacak. Bu ülkede insanlar korkusuzca yaşayamayacak. Herkes her an evinin basılacağından korkacak. Süleyman Soylu bu ülkede İçişleri Bakanı olduğu müddetçe bu devlet polis devletine dönüşecek. Ve polislerin de başı kendisi olduğu için dolayısıyla devletin başı da kendisi olacak. Olmuş durumda zaten. Memleket polislerin elinde, polislerin de başında Süleyman Soylu. Dolayısıyla devlet Süleyman Soylu'nun elinde. Süleyman Soylu var oldukça, o, o makamda oldukça A K P oy kaybeder. AK Parti idarecileri bunu bilsinler. Süleyman Soylu yaptıklarıyla altınızı oymaktadır. Oyunuzu azaltmaktadır. Herkesi küstürmektedir. Herkesi nefret ettirmektedir.